Kadın erkek yakınlaşması doğru değildir diyene art niyet denilir mi? Niye denilmez? Art niyetli olan kadınla daha fazla yakınlaşmak için bunu söylemez bile. Öyle değil mi? Çünkü sonucunu biliyor. Güzel davranış karşısında insan çaresiz kalmıyor mu? Ya ne güzel ya. Hop, duygusallık bu tarafa dönüyor. Ya mani olamazsınız duygularınıza siz. TANIŞMAYIN. Çünkü yakınlaşma başlıyor. Bir yarım saat, bakın yarım saat bile olmuyor. Saysın döksün ama onun 3 şartı var. 1. Dinleyeceksin. 2. Odayı terk etmemelisin. 3. Soru sorduğunda sadece parlamadan teknik cevap vereceksin. Çok özür diliyorum. Nefes alsın yeter tabiri erkek tabiridir, kadın tabiri değil. Bir eşin yerini hiçbir şey doldurmaz. Evladın yerini hiçbir şey doldurmaz. Yani ben süratlice ama doğru kişiyle evlenin ve hemen çocuk sahibi olun, hayatı görün. Efendim ben çocuk sahibi şu zaman olmayı düşünüyorum. Hep eksik yaşayacaksın. Senin beğendiğin birisi sana yanaştığında, affedersin, bu çakaldan kendini nasıl kurtaracaksın?